Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında e, hükümet e, memurlara bir seyyanen zam yapmıştı sekiz bin yetmiş yedi T L. Bugünkü rakamlarla güncellersek yirmi bin T L'ye yakın bir rakam tutuyor. Ve o tarihte memur emeklisine de verileceğine sözü verilmişti ama verilmedi bugüne kadar. Bununla ilgili de bir şeyler yapmak gerekiyordu. Biz iki ay kadar önce Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurduk. Çünkü bu defa muhatabımız Sosyal Güvenlik Kurumu. Sosyal Güvenlik Kurumu'na şöyle dedik. E, müvekkil Seyfettin Çilesiz, e, Yargıtay yedinci Ceza Dairesi'nde emekli, onursal üyedir. Emekli maaşını emekli sandığından alıyor. Emekli sandığı ve toplu iş sözleşmesindeki yasal mevzuat memur ve memur emeklisinin maaşlarına aynı oranda zam yapılması ve aynı mevzuata tabi olduğu şeklindedir. Dolayısıyla memura yapılan seyyanen zammın memur emeklisine de yapılması gerekir. Bu yüzden geriye doğru mem-, e, müvekkilin kaymında hesaplayarak yasal faiziyle birlikte müvekkile ödenmesini talep ettik Seyfettin Bey'e. Hı hı. Sosyal Güvenlik Kurumu yaklaşık bir hafta on gün sonra bize bir e, eksik e, cevap verdi. Dedi ki bu işlemi alabilmem için sizin vekaletiniz normal dava vekaleti. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda emeklilik işlemlerinde yapabileceğimiz şekilde özel yetki içeren bir vekalet sunarsanız dedi, işlemlere devam edeceğiz. Biz de Seyfettin Bey'den Sosyal Güvenlik Kurumu'nda emekli işlemine de devam edileceği şeklinde özel bir vekalet alıp tekrar başvurduk. S G K'nın cevabını bekliyoruz. otuz günlük süre doldu. Dedik herhalde biraz gecikti verecekler. Bir on gün daha bekleyelim. Normal otuz gün içinde yasal sürecinde cevap vermeleri lazım. Anladık ki Sosyal Güvenlik Kurumu e, red cevabını bulamamış. Yani ne diye reddedecek? Dolayısıyla e, seyyanen zammı vermediğine göre buna bir red vermesi lazım. Ama red cevabına kolay kolay gitmek lazım mümkün değil. Bunun üzerine sessiz kaldılar. Cevap veremediler. Hatırlarsanız TÜİK de bize cevap vermemişti. Kara, onun üzerine biz de <laughs> Ankara dokuz İdare Mahkemesi'nde dava açtık. Dava açarken şunu söyledik. Bakın burası çok önemli. Memura seyyanen zam verilip memur emeklisine seyyanen zam verilmemesi eksik düzenlemedir. Dolayısıyla memura verilmemesinden dolayı bu kanun maddesinin anayasanın iki, on, on bir diğer e, ilgili maddelerine açıkça aykırıdır. Dolayısıyla bu e, kanun maddesini iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurun dedi.
Dolayısıyla bir kanun maddesinin iptali istenince ya da üç normlar olan e, anayasaya, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, Sözleşmesi'ne aykırı olduğu zaman bunu Anayasa Mahkemesi'nde talep ediyorsunuz. Çünkü normal mahkemelerimiz kanun maddesini iptal edemez. Evet. Dolayısıyla davayı açtı. Şimdi bu dosyanın Anayasa Mahkemesi'ne gitmesi lazım. Son sözü Anayasa Mahkemesi söyleyecek. Ve çok açık bir şekilde bir de Şebnem Hanım, sizin bu kanaldan lütfen ben e, işçi emeklilerine, Bağkur emeklileri alınıyor sürekli yazıyorlar. Diyorlar ki sadece memur emeklisi için ne yaşıyorsunuz? Hayır, sadece memur emeklisi için öyle olmuyor. Mevzuat sadece memur emeklisine dava açma izni verdiği için önce memur emeklisine dava açıp onların maaşını yükseğe çektikten sonra işçi Bağkur emeklinin maaşı altta kalacak değil ya, sonuçta onlarınki de memur emeklisine yaklaştırılması, eşitlenmesi gerekecek.
Evet, doğru.
Yani
Dava açılıyor bu. Yani sadece memur emeklileri için dava açılıyor. Bizi etkilemeyecek diye düşünüyor S G sizin
etkileyecek. Tamam mı? Mevzuat sadece memur emeklisine dava hakkı verdiği için. Yani şöyle düşünün. Bu dava kazanıldı. En düşük memur emeklisi otuz altı bin alıyor. İşçi emeklisi, Bağkur emeklisi on altı binden mi alacak? on altı bin almaya devam mı edecek? Böyle bir şey kabul edilebilir mi?
Abi olmaması lazım normal şartlarda ama yasal bir şey yok. Yasal bir yolu yok herhalde.
Ama bu tek bir mevzuat düzenlemesiyle e, onu da giderirler. Yüzden yok bütün emeklilerin şeyi. E, sabah o kadar çok emekli aradı ki çok mutlu olmuşlar gerçekten.
Ha, biz ne yapıyoruz böyle?
Daha önceki söylediğim gibi sadece dedim bizi e, lütfen takip edin, sosyal medyadan paylaşımları yapın, davayı takip edin, abone olun. Ben sizin bize yapacağız tek şeyler böyle. O kadar heyecanlı söylüyorlar ki gerçekten biz de demek ki doğru bir iş yapıyoruz. O kadar mutlu motivasyonumuz artıyor ki.
Tabii ki çok güzel bir şekilde gerçekten mücadelenizi veriyorsunuz. Hukuki yollarda veriyorsunuz. Zaten aslında e, TÜİK'in diyor ya, biraz önce videonun başında bahsettiğim gerekçeli kararında e, yargı da size hak veriyor, mahkeme de size hak veriyor. Bunu paylaşmıştık. Şimdi bu süreçte de seyyanen zam e, süreci dava Anayasa Mahkemesi'nde görülecek dediniz. E, ne kadar sürer mesela sonuçlanması? Çok e, normal böyle mahkemeler on on beş yıl sürüyor ya biliyorsunuz. E, bu öyle bir süreci alır mı sanmıyorum herhalde, öyle bir şey olmaz değil mi?
Şimdi bilmiyorum, şimdi kamuoyuna yansıyan bir dava. Çok insanın beklentisi var. Normalde biz şimdi davayı açtık.
Yine enerji galiba.
Efendim? Tepkiler önemli. İdare Mahkemesi. Evet, dokuz İdare Mahkemesi şimdi e, S G K'dan savunma isteyecek. Yani bizim dava dilekçemizi yollayacak, savunmamı yap diyecek. S G K birinci savunmasını yaptıktan sonra savunma iddialarına biz cevap vereceğiz. Peşinden mahkeme ikinci savunmayı isteyecek. Daha sonra dosyayı Anayasa Mahkemesi'ne göndermesi lazım. Yani Muhammed altı ay içinde de Anayasa Mahkemesi'nin bir karar vermesi lazım. Yani e, tahminen iki bin yirmi altının başlarında bu davanın sonuçlanması gerekiyor. Bakın şöyle bir şey var. Şimdi ben e, bizi izleyenlere anlatmak istediğim şu. Siz çalışacaksınız, size maaş verilecek. Bu maaşınız emekliliğe yansımayacak. Yani emekli olduğunuzda o aldığınız e, paranın e, emekliye yansımaması ne sosyal devletten, ne hukuk devletinden, ne e, e, <laughs> şey, herhangi bir şeyle bağdaşmaz. Şimdi hükümet bunu yaparsa özel sektörde şunu yapabilir. Asgari ücret kaç lira? yirmi iki bin lira. Çalışana elli bin verir. Der ki otuz bini ben seyyanen verdim. Onu S G K'ya yansıtmıyorum. Primini ödemeyeceğim. Hadi buyurun, ona bir şey yapabilir misiniz? Yok tabii ki. Peki ben şu, tam şunu sormak istiyorum bu noktada. Şimdi siz e, S G K'ya dava açıyorsunuz, TÜİK'e dava açıyorsunuz. İşte çünkü tarafları onlar olarak giriliyor. Şimdi ilk mahkemede TÜİK topu biliyorsunuz hükümete atmıştı. Yani ben belirlemiyorum zam. Evet. Şimdi S G K da aynı şekilde e, ya bu seyyanen zam konusunda hükümet çözmesi gerekiyor. Ben, benimle alakası yok diyebilir. Siz mesela e, yönetime karşı, hükümete karşı e, böyle bir dava açamıyor musunuz? Şimdi muhatabı, e, hasımı doğru belirlemek lazım. Bizim bu olayları, ya işlemi yapan tarafa dava açmamız gerekiyor. Dolayısıyla seyyanen zammın muhatabımız Sosyal Güvenlik Kurumu. Her ne kadar hükümet yapsa da şu anda dava açacağımız kurum Sosyal Güvenlik Kurumu. Bir an dedi TÜİK, mahkeme dikkat edin. TÜİK diyordu bana dava açmaz, hasım ben olamam. E, dava olamam iddialarının hiçbirini kabul etmedi.
Evet, zaten onu sorum. İzleyicilerimizden gelen en çok sorular, sorular sorulardan bir tanesi buydu. Yani aslında e, hukuki olarak TÜİK, S G K e, işte muhatap olarak görülebilir ama karar verici e, hükümet, dolayısıyla işte hükümete bu konuda bir dava açılabilir mi diye çok soruluyordu. O yüzden ben de size soruyu yönlendirmek istedim.
Bu şeyle ilgili doğrudan açamayız ama şöyle bir şey var. Anayasa Mahkemesi bu kanunu iptal ettiği zaman hükümete bir süre tanıyor. Diyor ki bak diyor, bu senin e, düzenlemen eksik de ben bunu iptal ettim. Ama üç ay altı ay sonra ben bunu yürürlüğe koyuyorum. Bu altı aylık sürede yeni bir düzenleme yap diyor. Bir boşluk anlasın ya.
Anladım, anladım. Çok iyi anladım. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, yine müdürüm görüşmek üzere. Herkes lütfen takip etsin. Çok güzel şeyler olacak. Yani en azından gündeme gelmesi, gündemden düşmemesi lazım. Şu doldurmaması lazım. Ben geriye doğru bir de şeyi söyleyeceğim. Bugün için en az üç yüz elli bin T L yapıyor ee, emeklinin. Az önce de söyledim, beş bin T L bile emekli için çok büyük bir parayken üç yüz elli bin T L kayıpları var iki bin yirmi üçten beri. Ya bunun da peşindeyiz. Seyyanen zammın da peşindeyiz. Hep beraber olursak kazanamayacağımız, yapamayacağımız iş yoktur. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyorum. Çok